Üzüyor, hem de bölgenin muhtarı olduğu için üzüyor. Yani dün komiser olabilirsin, dün bu ülkede bir belirli makamlarda olabilirsin. Bunun bugünkü yapılan talanın, bugünkü yapılan göçün, bugünkü yapılan zararın karşısında durmak insanın görevidir. Bu devlete karşı gelmek değildir ki. Yani bugünkü devlete karşı gelmiyorsun. Bugünkü devlet oraya birilerine rant peşkeş çekiyor. Burada da oradaki bugün seçilen arkadaşların hem köy dernek başkanları hem muhtarlar karşı durması gerekiyor. Bunu bizim söylememize gerek yok. Onların bize destek verme, onların bizden talep etmesi gerekiyor. Yani siyasi partilerden destek alması gerekiyor. Eğer bugün biz siyasi partilere kalkıp köy dernekleri olarak her seçimlerde gelip bizi ziyaret ediyorlarsa, her seçimlerde gelip mekanlarımıza bizden oy istiyorlarsa bizim de bugün bugünlerde, böyle günlerde onlara ulaşmamız gerekiyor. Evet, yarın o gün keşif gelecekse siyasi partilere, bizimle aynı pencerede bakan siyasi partilere de bizim orada bütünlük sağlamamız gerekiyor. Yani bugün sistemle birlikte olan ve karşısında muhalefet olan bir kitle var. Bir parti, partiler var. Bunlarla birlikte bizim hareket etmemiz gerekiyor. Başka türlü bizim orada medyayı getirmeden, sosyal dinamikleri bir araya getiremeden bizim orada yani şey kalırız, küçük kalırız. Yani bugün Rize'deki HES'lerle ilgili yapılan çalışmalar bunlarla birlikte. Yani sivil toplum örgütleriyle ve siyasi partilerle birlikte yol alırsak, bizimle, tekrar söylüyorum, bizimle aynı pencerede bakan arkadaşlarla, siyasi partideki insanlarla birlikte yürürsek orada bir ses getiririz. Ama diğer türlü evet, Karabel Federasyonu gerçekten son 2 aydır, 3 aydır bayağı bir emek veriyor. Tabii biz de takipçisiz bakıyoruz. Elimizden gelen de yardımcı oluyoruz. Ama nereye kadar? Bir yere kadar götürebiliriz bu işi. Bunu sadece biz burada Remzi Başkan'ın ya da bugünkü mevcut olan yönetimdeki arkadaşların tek başına bir şey yapamazlar. Yani onlara bizim destek çıkmamız gerekiyor. Bugün gördüğümüz sadece bize destek sunan bir Beşiktaş Belediyesi ve oradaki olan dostlarımız var ama onun dışında işte biz herkesten almak istiyoruz. Biz her bölgeye insanlarımız var, üyelerimiz var. Dolayısıyla kongreler çok önemli. Demin Remzi Başkan söyledi, onu aynı şeyi ben de federasyon başkanlığı yaptığım için söyleyeyim. İğdir Köy Derneği'nin mutlaka ama mutlaka federasyonda olması gerekiyor. Federasyona katılım genel kuruldaki kararlarla olur. Federasyondan çekilmek de genel kurul kararlarıyla olur. Yani o günkü yönetimdeki olan dostların, başkanlarımızın, arkadaşlarımızın birine kızıp ben çekiliyorum demesi asla doğru bir karar değildir ve geçerli bir karar da değildir. Onu genel kuruluna getirirsiniz. Genel kurulunuzda tartışırsınız. Genel kurulda çıkacak kararla çoğunlukla oradan ayrılır veya orada devam edebilirsiniz. Ama biz ne yapıyoruz? Hepimiz akraba olduğumuz için, dost olduğumuz için, kardeş dernekler olduğumuz için ya birine kızıyoruz, diyoruz ki biz bu dönem yokuz. Öyle bir şey yok. Yani bu resmi değildir.
Bu legal değildir arkadaşlar. İllegal bir hareket yapıyoruz. Ondan sonra diyoruz ki böyle olmalı. Dün bir toplantımız vardı. Federasyonumuzun bir arkadaşımız, bir köydeki bir dostumuzun, kardeşimizin söyledi 32 yıldır ne yapıyorsunuz? Vallahi şimdi sosyal dinamikler, sosyal dernekler diyoruz. Bizim derdimiz köy derneklerinin arkadaşlar şunu çok iyi bilmek zorundayız. Yani özellikle ben bunu İğdirli dostlara da kardeşlere de söylüyorum, bacılara da söylüyorum. Ya köy dernekleri yer almak gibi dertleri yok. Öyle onun için kurulmadı. Köy derneklerinin kurulmasının amacı kendi yeğenlerimizi, kendi çocuklarımızı, kendi köylerimizi tanımaktır. Kendi büyüklerimizi tanımaktır. Bizim derdimiz İğdir Köy Derneği gitsin, işte Keşan'da bir tane yer alsın, 5 katlı bina diksin ya da orada bir yazlık yapsın değil. Hayır efendim, İğdir'de Alipınar'da yer yapacak. Oradaki çocuklarımızı, buradaki çocuklarımızı oraya taşıyacak. Bizim amacımız bu. Bizim onun dışında bir amacımız yok. Sosyal yardımlaşma diyoruz. Bizim derdimiz yani eğer biz bir bina yapacaksak ya da bir mülk edineceksek ya şey yapalım, müteahhitlik yapalım. Başka bir şey yapalım yani başka bir şey kurarız bu ülkede yasalar her şeye açık. Çok rahatlıkla kurup, şirket kurup şirketin üzerinden götürebiliyoruz bu işleri. Dolayısıyla yani Köy İğdir Köy Derneği'nin görevi kendi köylülerini tanıştırmak, yeğenlerini tanıştırmak, çocuklarını tanıştırmak. Bunu da ne yapıyoruz? Federasyonda da daha da büyütüyoruz. Bugün baktık konfederasyonumuz kurulmuş, Sivkon, hayırlı uğurlu olsun. Sivkon kurulmuş ama Sivkon'un KKF bize desteği ne arkadaşlar? Bunu çoğaltalım, bunu geliştirelim. Yani bugün Sivkon kurulmuş, evet Sivkon'da var mı bizim yöneticimiz şu anda? Yok. Yani KKF olarak yok. Bunu da biz üst federasyonumuza diyeceğiz. Diyeceğiz ki Sayın Federasyon, Sayın Yönetim, biz sizden Sivkon'da da olmanızı istiyoruz. Oradaki temsilcilerimiz mutlaka birileri olması gerektiğini söylüyoruz. Ha bu seçimdir, yarıştır ama bana göre seçim ve yarışlar kardeşler arasında iki listeler çıkması da çok doğru değil. Eğer birbirimize kardeş diyorsak, eğer birlikte aynı pencereden bakıp yol yürüyeceksek bizim orada tek liste yapıp işte köy dernekleri yaptığımız gibi orada da tek listeyle gitmemiz lazım. Yani otururuz belki bir haftamız 15 günümüzü alır ama orada ortaklaşa bir liste yaptığımızda bütün orada 6 federasyon var. 6 federasyonla birlikte herkesin orada temsil edebileceği bir üst kurul oluşur ve orada da herkes kendi sorunlarını der. Bugün bakıyoruz Sivkon'la ilgili demin başkanım söyledi. Yani bunu da bir eleştiri olarak kabul etsin. Sivkon'la ilgili tek bir şey, mermerler ve madenlerle ilgili bir şey söylenmedi bize. Yani bunlar, bu arkadaşlarımız da bunlar ne yapıyor? Yani ben takip ediyorum sosyal medyadan. Sivkon başkanımız şu anda Sivas'ın ne kadar siyasi partisi varsa herkesi ziyaret ediyor. Edebilir, evet ben karşı çıkmıyorum ama o zaman oradaki yaşanan bir sorunu, sana bağlı olan bir federasyon sorununu niye bir gün bir yerde gündeme getirmediniz? Yani bunu ben sorarım, yani merak ederim, sorarım yani bunu. Kendi federasyonuma sorarım. Dolayısıyla da biz bütün olursak, birlikte olursak evet yürürüz, örgütlük bizim için olmazsa olmazlarımızdır. Saygılar sunuyorum, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Bir dakika ben şey bitsin bir Sayın Federasyon Başkanım Remzi Bey, ek söylemek istediğiniz bir şey varsa ayrıca biz kurucusu olduğumuz, buyurun sen gel ben söylerim söyleyeceğimi. Sifkon'un kurucusu olduğumuz halde sağ olsunlar bizi zenginler geldi, bizi Sifkon'un dışında bıraktılar. O mücadeleyi biz verdik. O federasyonu biz kurduk. <laughs> Ama birileri geldi, bizi devre dışı bıraktılar. Zenginler geldi oturdu. Orada size ne katkı sunuyorlar onu da <laughs> mümkünse <laughs> açıklayabilirsen rica edeyim.
Ben tekrar selamlıyorum arkadaşlar. Şimdi eksik şey bıraktım. Değerli dostlar, bu konuda bizim federasyonumuza destek veren Beşiktaş Belediyesi İnan Güney'e, Rıza Akpolat'a, Ali Rıza Yılmaz'a huzurlarınızda teşekkür ediyoruz.
Genelde resim de çek. Bol bol resim çek kare kare.
Çünkü bize bu konuda her türlü maddi manevi destek veriyorlar.
Tamam, onu çektin yeter.
Yani iyi ki varlar. Olmasa bizim gerçekten işimiz biraz daha zorlaşacak.
Böyle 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 hep resim çek kare kare.
Sifkon'la ilgili bir şey söyledi. Evet, biz Sifkon'da bir liste yarışına girdik. Bizim eski genel başkanımız Sayın Kemal Kılıç ayrı bir liste çıkardı. Diğer bir Bilgi Federasyonu Başkanı Metin Yarım ayrı bir liste çıkardı. Bizden o listede kimse yer almadı. O bir eksikliktir, doğrudur. Ama biz Kangal Federasyonu'yla Ulaş Federasyonu'yla birlikte çalışıyoruz arkadaşlar. Yani o arkadaşlar da Kangal Federasyonu da Sifkon'un genel sekreteri Sayın Hasan Aslan. Zaten Canan Başkan da mali saymanıdır Sifkon'un. Bizim Sifkon'la şu an toplantılarına katılıyoruz, doğrudur. Yani direkt temsil edilmek ayrı bir şeydir. Bir de indirekt. Yani biz şu anda orada imza o yetkimiz yok. Sadece gidiyoruz, toplantılara katılıyoruz. Önerimizi söylüyoruz, geliyoruz. O kadar ama biz bu konuda da gidiyoruz toplantılara. Şu anda Sifkon'un merkezi bizim de merkezimiz olacak arkadaşlar. Sifkon Beşiktaş Belediyesi'nin katkılarıyla bir yer kiraladı. Onlar tadilat etti. Çok güzel bir yerimiz var. Biz de adresimizi oraya taşıyacağız. Konuklarımızı orada ayarlayacağız. Evraklarımızı oraya taşıyacağız. Yani Sifkon'un yeri 6 federasyonun yeridir. Bir federasyon daha gelecek. Biz de işte çoğalmaya çalışıyoruz. Zaten bu bir evrak gelmemizin nedeni de bu. Tekrar sizi selamlıyorum.
Sağ ol başkanım, teşekkür ederim. Buyurun. Seyit Ali Bey, Karabel Dernek Başkanı.
Kapaktaş Köyü Dernek.
Kapaktaş Dernek Başkanı. Biz Karabeldir köyünün adı hep öyle kalıyor aklımızda.
Evet, bizim evet Karabeldir köyümüzün adı. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Bir eksiklik kaldı bu mermer ocakları için, onu söylemek için kalktım. Kongrenizin de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Gelecek yönetime başarılar diliyorum. Arkadaşlar biz ayın 25'inde öğleden sonra buradan çıkacağız. 26'sında Ulaş Federasyonu'nun onların da madenle ilgili bir sorunu var. Bilirkişi önce oraya gelecek, biz de oraya katılacağız. Sonra onlarla birlikte bizim bölgemizdeki bilirkişi heyetine katılacağız. 26'sında heyetle görüşmemizi yaptıktan sonra aynı gün otobüsle geri döneceğiz. Dernekler mesaj çekecek üyelerine. Biz geçen sefer öyle yapmıştık. Eksik kalmış olanlar olabilir. Siz de dernek başkanlarına telefonlarınızı ve TC numaralarınızı yazdıracaksınız. Biz onların hepsini toplayacağız. Örneğin Gazi'de Cemevi önünden kalkacaktır arabamız. Yolda bir iki yerden de insanları alacaktır. Böylece hareket edecektir. Bu arkadaşımız da sordu. Bu bir tam anlaşılmamış diye söz aldım. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, teşekkür ederim. Sayın Karabel Cemevi Dernek Başkanımız Sayın Mehmet Keklik.
Valla başka herkes söyledi ya, söyleyecek sözüm yok ya, ne diyeyim yani, katılıyoruz.
Buyurun efendim.
Yani söyleyecek ya çok ya hayırlı uğurlu olsun kongreniz.
Peki, teşekkür ederiz.
Gelecek yönetime başarılar diliyoruz.
Sayın Cemal Karakütük, Sayın Girdi Dayıcım, buyurun.
Vallahi ben de çalışmalara çalıştıkları için teşekkür ediyorum. Elimizden geleni yapmamız gerektiğini bilincindeyim.
Biz de teşekkür ederiz.
Bunun için de işte katılan, destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum. Kongre hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Beypınar Dernek Başkanı Sayın Umut Güney, buyurun efendim.
Merhabalar. Ben şimdi çok süreyi uzatmayayım. Hayırlı olsun kongremiz. Zaten şu anda bir yemek var. Yemek için de biz zaten müsaade isteyeceğiz.
Tamam efendim.
Başkanıma hayırlı olsun. Başarılar dileriz. Sağ olun. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Bizleri onurlandırdığınız için. CHP Belediye Meclis Üyesi Sayın Nevzat Bey, buyurun. Buyurun.
Sayın Başkan, Sayın Divan, siyasi partilerimizin temsilcileri, sevgili konuklar, saygıdeğer İğdir köylüler, hepinize saygıyla selamlıyorum.
Değerli komşularım, gerçekten dernekçilik çok zor. Hele bu çağda zor. 90'larda kurulduğu zaman, bizler dernekçilik yaptığımız zaman toplum gerçekten daha çok dinamik, daha çok derneğe katılım sağlıyordu. Derneğe ekonomik destek de sağlıyordu. Mesela Sivas'ın çeşitli dernekleri ve Birlik Kültür Derneği Türkiye'de ekol olmuştu. Halen devam ediyor. Ama o günkü kitleyi yakalamak çok zor. Tabii bunların İstanbul'da ya da şehirlerde, metropollerde ekonomik sıkıntıları var. Toplumun birbirinden kopuş nedenleri var. Böyle olunca da azalıyor. Dernek bana ne yaptı cümlesi daha çoğalıyor. Değerli arkadaşlar, dernek bize bir şey yapmayacak. Dernek sadece Türkiye'de 85 milyon insanın yaşadığı bir ülkede Zara'da, İğdir'de belli bir köyün kitlesini bir araya getirerek onların dinamizmini, sosyal yaşamını, geçmişini birlikte bir arada tutmanın adıdır dernek. Yani kendi evveliyatımıza sahip çıkmanın adıdır dernek. Burada günden önceki konuşmacı da sevgili Spor Kulübü Başkanımız Süleyman Keklik'in de belirttiği gibi dernek ticaret yapmamalı, dernek ticaret yapmaz, dernek müteahhitlik de yapmaz. Dernek ne yapabilir? Dernek bizim geleneklerimizi, göreneklerimizi, mümkün olduğu kadar inancımızı bu 85 milyon içerisinde bir toplumsal kesiti temsil eder. Önemli olan da 12.
Sen başta yapacaktın.
Genel Kurul'da bizi davet eden Hasan Bozkurt kardeşime de teşekkür ediyorum. Eğer gerçekten 12.
Sana vereceğiz söz.
Genel Kurul'da da sizi temsil ettiğine inanıyorsa ki ben inananlardanım, daha da gelişmesi için maddi ve manevi yanında olmalıyız.
Fırsat yok.
Yani dernekçiliğin asıl amacı, yani memlekette bir iş yapacaksak, ya cemevi yapacaksak, inancımıza göre gerçekten yol yapacaksak, gerçekten mezarlarımızı yapacaksak, yaylalarımızı koruyacaksak, gerçekten ülkeyi, yeri yurdu talan eden bir anlayışa karşı, işte sizin yaşadığınız mermer ocakları açılıyor, şunlar açılıyor, bu talanlara karşı bir arada durup toplumsal refleksi, toplumsal dinamizmi diri tutmaktan geçiyor. Gelemez. Yani Türkiye'nin birçok yerinde de böyle oldu. Yani işte 20 bin metrekare alanda maden ruhsatı alınıyor. Bizim burnumuzun dibinde işte Gazi bölgesinde taş ocaklarında bunlar da maden ruhsatıyla çalışıyorlar. 20 bin metrekare alan içerisinde. Daha sonra alanı 20 binin alanı 50 bine çıkarıyorlar. Düşünün, Gazi'de yaşayanlarınız 40 yılda hep biliyorsunuz bu maden ocağı adı altında açılan taş ocaklarını. Bütün Gazi bölgesini talan ettiler. Kendimiz hep beraber biliyorsunuz. Açılırken, yapılırken de yerel yöneticiler 20 bin metrekareye ruhsat veriyorlar. Ama sonra 700 bin, 800 bin metrekare alana çıktı. Şimdi İğdir'de, Körpınar'da, Alibaba'da da olan, Beypınar'da da kısacası olan bu. Bu olanlara derneğimiz olarak, dernek başkanımız olarak, İğdir köylüleri olarak katılım sağlayalım diyorum. Yeni seçilecek yönetime başarılar diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi olarak bana söz verdiğiniz için de hepinize divana çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Sağ olasın. Kökpınar Derneği Yönetim Kurulu adına Sayın Ali Reçber Bey. Hoş geldiniz. Buyurun.
Seyit Ali Reçber.
Seyit Ali Reçber.
Ben de divan ve konuklarımızı saygıyla selamlıyorum. Eski yönetime katkılarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Yeni yönetime de başarı diliyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Maden konusunda da lütfen duyarlı olalım. En az Kökpınar köyü kadar.
Teşekkür ederiz. Sultan Gazi İYİ Parti Gazi Mahallesi Birim Başkanı Sayın Çağdaş Çakır Bey. Hoş geldiniz efendim.
Sayın Devan yönetici arkadaşlar, öncelikle hepimiz hoş geldik. Size şöyle Tokat ile Kervansaray'lıyım. Aynı zamanda dernek yöneticisiyim. Bir siyasi parti olarak değil de bir abi kardeş olarak söyleyeceğim mermer ocaklarıyla hakkında. Kervansaray Köyü bugün Gazi Mahallesi bölgesinde 400 hane, köyde de 500 hanelik bir köy. Ve Kervansaray Köyü bugün köyde ikametgah eden yaklaşık 800 kişilik bir köy. Ve mezra olarak civarlarımızda 20 tane mermer ocağı var. Şu an aktif bir şekilde çalışan. Ve kendi köyümüzde de var. Ve sıkıntılı bir durum. Neden? Hepimiz karşı çıkmak istiyoruz. Hepimiz karşı çıkmalıyız da. Sıkıntılarından bahsedeyim. Bilmediğimiz, tanımadığımız insanlar köy mezrasına gelip kıraathanelerimiz varsa, bizim köy büyük olduğu için kıraathanelerimizde oyun oynayabiliyorlar. Bakkallarımızı kullanabiliyorlar. Yer ve zamanına olduğu gibi işte taciz olayları olabiliyor. Ve bunlara karşı çıkmamız lazım ve karşı çıkacaksak da o sondajı, o mermeri hiçbir zaman oraya açtırmamamız lazım. Bir tane oraya bir makine getirdikleri zaman gitmiyorlar. Ve alanları genişletebildikleri kadar genişletiyorlar. Devlet buna göz yumuyor. Neden? Devlet şu anki yönetim aldığınız şu an 25 bin metrekare miydi bilmiyorum sizin, bizim daha fazla olduğu için gidebildikleri kadar köy mezrasının içine giriyorlar. Hayvan, tarım, her şeyi bitiriyorlar. Su zaten sıkıntı ülkemizde. Sizin köy mezra alanınızda hayvancılık kesinlikle bitecek. Kesinlikle karşıyım. Ve gereğinin yapılması, Sivaslı olmadığım için, kendim olarak, kendi köyüm olarak sizin köyünü gördüğüm için ben de isterim ki hepinizin bir arada durup o mezraya gitmenizi. Teşekkür ediyorum. Bu konu hakkında konuşmak istedim.
Biz teşekkür ederiz. Sefer geldiniz.
Yönetime başarılar sunuyorum.
CHP Belediye Meclis Üyesi Sayın Halit Kolik. Buyurun efendim.
Kısa konuşacağım için sesim de rahatsızım arkadaşlar. Öncelikle Iğdır Köyü'nün 12. Kongresi hayırlı olsun diyorum. Ayrıca madenle ilgili sözde değil, özde maddi manevi destek olmaya hazırız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. CHP Sultangazi Eski İlçe Saymanı Sayın Ali Çelik Bey.
Muhtarım indi aşağı. Yemekleri var, aşağı indi.
Evet, peki.
Alıştı 8 Cafer Uzun.
Süleyman Bey'e söz vereyim. Belen Tarla Dernek Başkanı Sayın Serhan Bey, Serhan Demir.
Divan, <clears throat> pardon, Sayın Divan, kıymetli hanımlar, değerli beyler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Süleyman Başkanımın söylediği birkaç kelimeye ek olarak buraya çıktım. Kongreniz bu arada hayırlı uğurlu olsun. Geçmiş dönem yönetime teşekkürler, yeni seçilene de başarılar diliyorum. Şimdi Süleyman Başkanımızın söylediği gibi, evet biz nerede eksik kalıyoruz? Bir de kendimize söyleyelim. Örneğin Hasan Bozkurtlu arkadaşımıza bir sürü taleplerde bulunuldu. Acaba bu kadar sıkıntıyı Hasan Bozkurtlu mu yaşadı? Bundan önceki yönetimin bir sorunu, sıkıntısı yok muydu? Bunları bir irdelemek lazım. Bütün top tüfeği Hasan Bozkurtlu'nun kucağına bırakıp bu şekil doğru değildir. Ben bu şekilde katılmıyorum. Yalnız bundan sonraki süreçte bizim madenlerle ilgili olan şeylere Süleyman Başkanımızın söylediği gibi Sipkon Başkanımız bangır bangır bağırıyor, geziyor, sosyal medyalarda kendini paylaşmaya devam ediyor. Fakat biz burada Sipkom'dan ayrı kaldık gibi görünüyoruz. Daha önce de sürekli belirledik, biz Sipkom'dan kalamayız, kurucusu biziz. Dışarıda kalıyoruz arkadaşlar, kimse buna kulak vermedi. Bugün de acısını çekiyoruz. Bugün Sivas'a giden Sipkom Başkanı neden bizim sorunlarımızı söylemiyor? Bizim sıkıntılarımızı neden söylemiyor? Ama burada da önce biz federasyon olarak, ben de kendi federasyon içinde yönetici olarak kendimize sual sormamız gerekiyor. Bundan sonraki süreçte de elimizden ne geliyorsa yardımcı oluruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Cafer Bey'e söz vereceğim.
Teşekkür ediyorum.
Daha önce var. Çektim. Evet, peki ben şöyle
Başkanım görüşürüz. Hayırlı olsun.
Eyvallah, hayırlı olsun.
Tamam başkanım.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sultan Gazi CHP eski ilçe başkanı Sayın Behzat Ünal. Behzat Bey buyurun.
O da ayrılmış. O da ayrılmış.
Ayrıldı mı? Peki.
Ha, işleri düğünleri vardı. Alıştı 8 varsa zaten biri
Bayındır Köyü Sayın Şerif Çakmak Bey burada mıydı acaba?
O da çıktı.
Peki. Alazüstü 8 Köy Üyesi Sayın Cafer Uzun Bey.
Kongreniz hayırlı olsun. Yeni seçilecek yönetmene başarılar diliyorum.
Eyvallah.
Sağ olun. Şu kimin kızı?
O da çıktı. O arkadaş da çıktı.
Çıktı mı? Peki.
Ha, onu da çıktı.
Sayın Hasan Başkan, şimdi sana bir söz hakkı doğdu. Buyurun. Başta konuşmanı yapmadın. Şimdi buyurun.
Eyvallah.
Ondan sonra Mustafa Bey.
Kıymetli parti temsilcilerimiz, Sivas Soğuklu.